Bir düşün. Her gün elinde tuttuğun telefon, arama geçmişin, haritalarda yaptığın her hareket, hepsi bir yere kaydediliyor. Ve o yer düşündüğünden çok daha derin. Adı Google. Ama biz onun sadece yüzeyini görüyoruz. Google, arama motorundan çok daha fazlası. O, modern dünyanın en büyük zihin haritası. Bir tıklamanla düşüncelerini, alışkanlıklarını, korkularını analiz eden görünmez bir sistem. Google'ın senin hakkında bildiği şeyler, senin kendin hakkında bildiklerinden bile fazla. Konum geçmişin, sildiğini sandığın fotoğraflar, ses kayıtların, hatta dinlenmediğini sandığın anlar bile. Tümü sessizce bir sunucuda depolanıyor. Ve işte orada dark data yani karanlık veri denilen bir alan başlıyor. Bu veriler asla kullanıcıya gösterilmez. Ama analiz edilir, sınıflandırılır, satılır ve bazen çok daha tehlikeli amaçlarla kullanılır. iki bin on üçte sızan bazı belgelerde Google'ın belli hükümet kurumlarıyla gizli veri paylaşım anlaşmaları yaptığı ortaya çıkmıştı. O zamandan beri kimse gerçekte hangi verilerin paylaşıldığını bilmiyor. Biliyor musun? Google'ın veri merkezleri dünyanın en güvenli on yerinden biri olarak kabul ediliyor. Her biri sanki bir nükleer sığınak gibi tasarlanmış. Ama oraya kimse giremiyor. Ne çalışanlar ne de kullanıcılar. Bazı eski mühendislerin anlattığına göre orada Project Night View adında gizli bir sistem var. Bu sistem, insan davranışlarını tahmin etmek için geliştirilen ilk küresel yapay zeka modülüydü. Resmi olarak yok edildiği söylendi. Ama izleri hala bazı veri akışlarında tespit ediliyor. Yani belki de senin bir sonraki hareketini o sistem zaten biliyor. Reklam önerileri, YouTube videoları, hatta gördüğün haberler. Hepsi kişisel tercihlerine göre değil, senin manipüle edilebilir zayıf noktalarına göre seçiliyor. Bugün gördüğün dünya, algoritmaların sana göstermek istediklerinden ibaret olabilir. Gerçeği görmek artık senin elinde değil. Çünkü Google sadece arama yapmıyor, seni okuyor, seni öğreniyor ve seni biçimlendiriyor. Ama asıl soru şu: o kadar çok şeyi bilen bir sistem ne zamandır insanlık için değil, kendisi için çalışıyor olabilir? Bu video sadece başlangıç. Karanlık veri çağının ilk perdesi yeni açılıyor. Zeka Durağı, görünmeyeni görmeye ve bilinmeyeni anlatmaya devam edecek.